Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'da nasıl, yani Bandicam nasıl şey yapılır, nasıl kullanılır yani onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar buraya geldiğiniz an, yani kurduğunuz an zaten o kuruluş videosunda çekeceğim. Kurduğunuz an arkadaşlar önünüze şu gelir. Gördüğünüz gibi bunun gibi bir şey gelir. Burada gözüküyor zaten, bu gelir. Evet, burada böyle bir oyun konsolu olur. Bu oyun konsoluna tıkladığınızda, ay ben hayır diyeyim de şimdi videoyu kapatır çünkü. Yani buna tıkladığınızda yani oyun videosu çeker. Yani diyelim ben Minecraft veyahut da Wolf Team'e giriyorum ve Wolf Team'in sadece Wolf Team'in ekranını alır. Masaüstünün ekranını almaz. Şimdi bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi yani buranın, yani masaüstünün ve gördüğünüz gibi internet sayfasını şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Mustafa Nişancı. Yani buraları gösterir. Ekranı gösterir ama oyuna girdiğinizde oyunu da gösterebilir. Yani onu hiç denemedim. Şimdi arkadaşlar şöyle tabii şöyle azıcık öne çekeyim. Azıcık geri. Oldu şu an. Şimdi burası bu kadar arkadaşlar. Bu HDMI. Buna tıkladığınız zaman sadece kendi, hani nasıl desem, kendi kameradan kendinizi gösterir ekranda. Hiçbir şeyin videosunu çekmez. Sadece kendinizi gösterir. Ve zaten sizin de şu tarafta gözükür. Hemen ben isterseniz bir deneyeyim ama eğer şeyi verirse denemeyeceğim. Yani şurada arkadaşlar, yani burada böyle kocaman, şöyle göstereyim. Böyle kocaman bir şekilde sizi gösterir ama izleyen için yani onun böyle mesela diyelim kendi bir şeyimi açayım. Kendi sayfamı açayım. Agarza girdim yanlışlıkla. YouTube. Nasıl desem, diyelim ki 13 yaşındaki çocukla bilmem bilmem ne. Şimdi aynı burada sizin sadece fotoğrafını, yani konuştuğunu sizi gösterir. O kadar arkadaşlar. Hemen kapatalım Fakir Lord Game'yi. Abone olmayı unutmayın. Fakir Lord Game sevdiğim bir abimdir. Şimdi arkadaşlar burayı geçtik. Şimdi geldik en önemli yerlere. Bu çıkış klasörüne 3 nokta var. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar nere, yani çektiğiniz videoları nereye kaydedeceğini gösterir. Yeni klasör oluşturabilirsiniz. Ben oluşturdum. Gördüğünüz gibi video. Hatta şuradan da gösterebilirim. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Buralarda hiçbir şey ellemenize gerek yok. Ha derseniz yani ben hiçbir program indirmeden nasıl 10 dakikadan fazla video çekebilirim derseniz gelişmiş ayarlarına tıklıyorsunuz. Kaydı otomatik tamamla. Sizde oto kayıt yok der. Kayıt süresi değil. Max'e tıklayın 5 saat 59 dakika 58 saniye. Benimki böyle. Siz isterseniz 1000 saat 50, yani o kadar abartmayayım da 10 saat falan, 24 saat o kadar, yani ne kadar şey yapacağı yani. Mesela ben hemen buraya 24 saat el böyle 24 saat kaç dakika olsun? 58 dakika 54 saniye. Tamam diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey saymadı ama niye böyle saymadı? Yani siz bir 5 saat yapın bitsin işte arkadaşlar. Tamam deyin arkadaşlar. Buna da tamam deyin. Ve arkadaşlar artık 10 dakikadan yani 5 saat çekebilirsiniz. O kadar da çekemez. Yani çekmeyi çekerseniz adamı sıkarsınız. En fazla 2-3 saat çekerler. Şimdi burada bu kadardı arkadaşlar. Bir bunu bir de gelişmiş ayarlarından şey. Şimdi videoyu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kaydet ve durdur kısa yolu, duraklat kısa yolu, fare imçileri, ne imlecini göster, fare tıklama efekti. Yani kaydet ve duraklat kısa yolu arkadaşlar. Ben alt tire F2 ile başlatıyorum ve alt tire F2 ile durduruyorum. Ve alt tire F3 ile yani durdurmuyorum. Alt tire yani alt tire F2 ile başlatıp bitiriyorum. Ama alt tire F3 ile oyunu duraklatıyorum ve alt tire F3'e bir daha bastığımda devam ediyor. Fare imçlerini bilmiyorum ama açmanızı tavsiye ederim. Yani farenizi sesini daha şey çıkarıyor. Az kısık sesle çıkarıyor. Galiba böyleydi. Fare tıklama efekti ekle diyor. Yani şuraya bastığımda kenarlarında kırmızı bir şey yanıyor. Şu an yanıyor sizde. Bende gözükmüyor. Evet, burayı da bu kadar yaptıktan sonra gerisi şuralarını hiç ellemeyin. Ayarları da ellemeyin. Şimdi görüntüye geldik. Görüntüye. Kısa yol T nokta. Bu ikisi açık değilse bu ikisini açın. Ve en yüksek kalitede yani en sondaki JPG yüksek kaliteyi açın. Size tavsiye ederim. Çıktı ve bilgi bir işinize yaramaz. Bilgi yani Bandicam'ın bilgisi. Mesela eğer videoyu filigran ile kaydetmek isterseniz bizden Bandicam lisansı satın almanız gerekmektedir diyor. Evet, böyle işte. Şimdi genele tıklayalım ve evet, şunu da unuttum. Şimdi gelişmişe tıklayalım, bu değil. Pardon, video ayarlar dediğinizde webcam şey yani sizi burada daha kaliteli göstermeyeceğini ama ben burayı hiç ellemedim. Sese geldiğinizde arkadaşlar şurada kendiniz mikrofonunuza uygun seçin. Eğer şunu seçerseniz sesiniz gitmez. Ben size bunu seçmenizi tavsiye ederim. Buna da tamam diyelim. Ve sonra arkadaşlar zaten şuna tıkladığınızda şurada bu çıkacaktır.
Şuraya atayım ya, burada kalsın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yani bu kadardı. Facebook adresimizden ekleyebilirsiniz. Veyahut da YouTube kanalımız. Zaten en son baktığımda arkadaşlar, nerede kanalım 15 aboneye yakın, evet 15 abonemiz var arkadaşlar ve 186 görüntülenme var. Evet arkadaşlar, böyle videolar var. Mesela 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane video arkadaşlar. Şunu saymazsak tabii ki de 8. Evet, bir ay önce, bir ay önce, bir ay önce, bir ay önce, bir ay önce. Evet arkadaşlar, bir ay önce atmışım. Ve arkadaşlar bir video atıp sizlerle yeniden geleceğim arkadaşlar. Şunu da bari söyleyeyim. Yani bir aydır video gelmemesinin nedeni okul arkadaşlar. Okul yani okul olduğu için ben de derslerimi çalışmak zorundayım arkadaşlar. Zorunda olduğum için de video gelmedi. Ama artık her hafta sonları video gelecek. Evet arkadaşlar, bizden bu kadardı. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere.